Herkese selamlar. Bugün açıkçası birazcık heyecanlıyım. Çünkü uzun zaman sonra ilk defa bir tatil için hazırlık yapıyorum. Bir mani çıkmazsa birkaç gün sonra Olimpos'a gideceğiz. Bir kamp tatili yapmayı düşünüyoruz. Açıkçası normal şartlarda kampa giderken bizim büyük bir kamp çantamız var. Onun içerisine hazırlıyoruz kıyafetlerimizi. Ama bu bir deniz tatili olduğu için hani gün içinde sürekli üzerimizi değiştirmemiz gerekecek. O kamp çantasının içinde de böyle tıkış tıkış bir şeyleri aramak, bulmak çok zor olacaktır. O yüzden ben de bir valiz hazırlamaya karar verdim. Zaten çadırımızın içi de yeterince büyük. Onun için valizi açık bir şekilde tutup rahat rahat üzerimizi değiştirebilelim istiyorum. Biliyorsunuz hayatımın her alanında mümkün olduğunca sadeleşmeye çalıştığım için bugünkü valizi de mümkün olabilen en az eşyayla hazırlayacağım. Birkaç fotoğraf çekimi falan yapmayı planladığımız için birkaç tane ekstradan şey götüreceğim ama bugüne kadar hazırladığım en sade tatil valizi olacağını söyleyebilirim. Bir de şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Normalde her sene tatile çıkmadan önce ben mutlaka bir şeyler alırdım. Mutlaka şöyle bir tatil alışverişine çıkardım. Bu sene böyle bir şey yapmadım. Şimdi lafı fazla uzatmadan neler alacağıma gelelim. Öncelikle alt kıyafetlerden başlayayım. Şöyle bir tane kot şort aldım. Bunu yanılmıyorsam iki bin on yedide mi aldım, iki bin on sekizde mi aldım hatırlamıyorum. Zaten sadece bir tane kot şortum var. Ve yanıma aldığım bütün üstlerle uyabilecek bir şort. İkinci olarak bir de şöyle bir şort aldım. Bunu da üç sene önce sanırım Mango'dan almıştım. Beyazlarla ve siyahlarla çok güzel uyacak bir şort. Zaten ben de sadece beyaz ve siyah üstler alıyorum yanıma. Bir tane de giderken üzerime giyeceğim şey var. Onu göstereyim. Yolda sürekli duracağımız için şortla gitmeyeceğim. Çünkü sabaha karşı çıkacağız. Üşüyebilirim. Eskişehir'den gidiyoruz ne de olsa. Şöyle bir tiril tiril pantolon alıyorum yanıma. Bunu da beş sene önce falan aldım. Balayımızdayken almıştık H and M'den. Şimdi üstleri göstereceğim. Şöyle bir triko gibi beyaz bir üstüm var. Bir de yine başka bir beyaz üst var. Bunu da herhalde bir dört senesi vardır rahat. Yine şaşırmayacağınız üzere beyaz bir tane daha üst var. Bu da tişört. Bu tişörtü ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Aldıktan sonra çok uzun bir süre giymedim. Bana bol geldiği için. Şöyle bir tişört. Bunu da o gösterdiğim lacivert tiril tiril pantolon dedim ya, onunla birlikte giyeceğim. Üzerime belki bir de kot ceket alırım. Yolda rahat ederim diye düşünüyorum. Aynı zamanda şortlarımla da çok güzel oluyor. Bir de son olarak siyah bir tane üstüm var.
Bu da böyle büstiyer gibi. Şöyle göstereyim. Siyah bir üst. Bu özellikle o turuncu gibi olan bol şort da çok güzel oluyor. Onun için muhtemelen ilk gün bunu giymeyi düşünüyorum. Onun dışında bir tane bikini aldım. Bu da böyle hafif kahverengi, hafif kiremit rengi gibi. Bir tane de deniz şortum var. O da gene bikinime uygun şekilde. Böyle bunu da altıma geçirdiğim zaman çok rahat ediyorum. Bir tane de pareo aldım yanıma. Açıkçası bu bikinilerime uygun sadece bir tane pareom var. O yüzden böyle bunu aldım. Bunu da bayağı seneler önce Pentine'in outlet bir mağazasından almıştım. Bu da yeni bir şey değil. Bu arada tek bir tane bikini mi götürüyorsunuz, iğrenç falan diyebilirsiniz. Açıkçası her gün onu yıkayıp kurutmayı düşünüyorum. Eskiden olsa mutlaka yeni bir bikini alırdım. En azından hani iki tane çeşitle giderdim. Ama şu an her akşam yıkayıp kurutup ertesi gün gene aynısını giymeyi düşünüyorum. Şimdi emin olamadığım bir konu var. O da elbiseler. Açıkçası benim öyle çok fazla elbisem yok. Ama böyle gitmişken hani oralarda güzel bir iki fotoğrafta çekinmek istiyorum açıkçası. Bir tane benim ne diyorlar? Üniforma elbisem. Şöyle bir elbise. Düşük omuzlu. Hem şehirde hem tatilde bence çok güzel oluyor. O yüzden bunu yanıma almak istiyorum. Bir tane de şöyle bir elbise var. Bu hani askılı olduğu için aslında tatil yerine daha uygun. Bu da böyle bir elbise. Bir tane de şöyle bir beyaz elbisem var. Bu elbiseyi gerçekten çok seviyorum. Ee, Habip de beyaz bir tane gömleğini götürecek. Bununla bir çekim yapmayı düşünüyoruz. Ama tabii ki üç tane elbise birden götürmem. Kendime iki tane elbise götürme hakkı koydum. Biri muhtemelen beyaz olacak. Diğeri de siyah ya da sarıdan bir tanesi olacak. Henüz karar vermedim ama muhtemelen bugün yarın ona da karar veririm. Evet, son olarak bir tane de tabii ki pijama aldım. O da şöyle bir pijama. Bunu da göstermeme gerek yok. Bir tane pijama aldım. Bunu da gösterdikten sonra birazcık kozmetik eşyalarından bahsetmek istiyorum. Şöyle bir torbaya indirgedim kendimi. Bunun için de tabii ki kendime gurur duyuyorum. Bu kadar eşya hala belki bir kısmınıza fazla gelecek olabilir ama aklınıza gelebilecek her şey, yani bana lazım olabilecek makyaj malzemesi hariç bu arada, her şeyi bunun içine koydum. Götürdüğüm şeylerin büyük bir kısmı da atıksız ürünler. Açıkçası atıksız kozmetik ürünlerimi göstereceğim bir video yapmak istiyordum. Bu vesileyle onları da göstermiş olayım. Belki sizler için de bir fikir olur.
Öncelikle tabii ki diş fırçası. Ben diş fırçası olarak Love Beauty and Planet'in bu bambu fırçasını almıştım en son. Çok memnunum. Aynı şekilde Humble Brush da kullanıyorum. Ondan da çok memnunum. Bir de seneler önce aldığım şöyle bir plastik kap vardı gratisten. Bunu kullanıyorum. Ama şimdi alacak olsaydım Humble Brush'ın çok güzel diş fırçası koruyucuları var. Bambu. Muhtemelen onları alırdım. Ya da bu kadar büyük bir plastik almak yerine sadece şu fırça kısmını koruyanlardan alırdım. Ama elimde bu olduğu için tabii ki bunu kullanmaya devam edeceğim. Gene diş macunu olarak Love Beauty and Planet'in bu macununu aldım. Macun benim diş etlerime çok iyi geldi. Diş eti hassasiyeti çeken biriyim. Aynı zamanda metal, alüminyum bir kapta. Ama açıkçası beyazlatma gibi bir vaadi yok. Ee, çok beyazlatmıyor benim dişlerimi. O yüzden bunu Sensodyne'e dönüşümlü olarak kullanıyorum. Hala istediğim gibi bir tam olarak istediğim kriterlerde bir diş macunu bulamadım. Hem cruelty free olsun, hem atıksız olsun, hem dişleri beyazlatsın dediğim zaman açıkçası birazcık zor oluyor hepsini bulması. Bu bittikten sonra bakalım farklı markalar arayışı içerisindeyim. Onun dışında bir tane vücut nemlendiricim var. Bunu kendim yapıyorum. Aspir yağı ve shea butter kullanıyorum. Hatta vloglarından bir tanesini tarifini de vermiştim. Birebir ölçülerde eritip karıştırıyorum, soğutuyorum. Tarifin olduğu videoyu da şöyle yukarı bırakırım. İsterseniz bakabilirsiniz. Şöyle küçük bir kaba yaptım. Onun dışında el sabunu. Biz kampa gideceğimiz için ne olur ne olmaz diye el sabunumu yanımda götüreceğim. Tupper'ları mesela değerlendirmenin bir yolu. Bu benim gene seneler önce saçma bir şekilde aldığım ve hiç kullanmadığım bir tupper. Onun için bunu sabunluk olarak kullanıyorum. Sabun olarak da şöyle Pelinka'nın bana hediye olarak göndermiş olduğu tarçınlı bir sabunu. Sabun biraz daha büyüktü. Ben yarıya kestim kutunun içine sığsın diye. Bu da çok güzel mis gibi tarçın kokulu bir sabun. Hem de böyle taşıması falan bu şekilde çok kolay oluyor. Yani elinizdeki plastiklere gıda koymak istemiyorsanız benim gibi böyle farklı amaçlarda değerlendirebilirsiniz. Onun dışında neyi göstereyim? Evet, şunları göstereyim. Şöyle bir lif aldım. Bu el örgüsü. Ben bunu zamanında birinden satın almıştım. Annemin ördükleri de var ama bu daha böyle küçük diye bunu al- alıyorum yanıma. Bir de gene doğal bir zeytinyağı sabunu. Bunu da Babun'dan almıştım. Babun'un el yapımı zeytinyağı sabunu bu. Bunlar da bayağı böyle kocaman kocaman geliyor. Böyle bu şekilde kestim. Bunun içine koydum. Güzel bir şekilde duş alırken bunu kullanacağım. Ve yine tabii ki katı şampuanım ve katı saç kremim var. Bu yine Babu'nun zeytinyağlı katı şampuanı. Katı saç kremi olarak da gene Sakızca'nın böyle mis kokulu saç kremi. Böyle bu kadarcık kaldı bu da. Bunu da bu şekilde değerlendireceğim.
Onun dışında gene atıksız bir şekilde diş ipim. Yani atıksız derken tabii ki plastik atıksız, yoksa bu da karton kapta satılıyor. Yine Humble Brush'ın diş ipi. Ben bundan da çok memnunum. Hani ne olur ne olmaz diye çantaya attım bunu da. Tabii ki lens solüsyonum. Bunu böyle küçük eşantiyon olarak vermişlerdi. Ben kutusunu atmıyorum. Sürekli doldurup doldurup seyahatlerde bunu alıyorum yanıma. Kremlerim. Gelelim kremlere. Ben kremlerimi bir türlü değerlendiremediğim lens kaplarının içine koydum. Çünkü kremler büyük, çok yer kaplıyor. Hem de ağırlık yapıyor. Onun için ben de şöyle bir çözüm buldum. Normal günlük kullandığım yüz kremlerimi böyle bir kapların içine doldurdum. Bunlar temizdi bu arada, hiç kullanılmamıştı. Yine serumum, The Ordinary'nin hyaluronik asit serumu. Bu gerçekten benim için çok önemli çünkü yüzümü güzel nemlendiriyor. Bir tane de saç serumum var. Bunu da böyle Watsons'larda, gratislerde satılan kutuların içine koydum. Açıkçası saç serumu benim için birazcık sorun. Çünkü tam olarak atıksız bir saç serumu bulamadım. Argan yağı denedim bir süre ama açıkçası benim saçlarımı çok fazla yağlandırıyor. Zaten yağlı bir saç yapımı olduğu için ağırlaştırıyor ve bir gün bile idare edemiyorum. O yüzden cam kutuda satılan bir saç serumu buldum ama o da maalesef cruelty free değil. Muhtemelen bir sonrakinde Morphos'un cam ambalajda satılan bir argan yağı serumu var. Morphos'u da etik seçimlerin bloğunda cruelty free olarak gördüm. O yüzden elimdeki bitince ona bir şans vermeyi düşünüyorum. Gelelim göz kremine. Ben göz kremi olarak Herbaderm'in bu kremini aldım. Göz çevremde ilk etapta doğal ürünler kullanmak istemedim. Nasıl bir etki yaratacağını bilmediğim için. Ama zaman içerisinde göz çevreme de cam ambalajda satılan bir krem almak istiyorum. Bir de bu kremi almamın sebebi gerçekten bir fiyat performans ürünü olarak geçiyor. Göz altınızdaki morlukların rengini açmayı hedefliyor. Benim gerçekten bir tık da olsa açtığını hissediyorum ve bana iyi geldiğini düşünüyorum. Böyle kırk kırk beş lira civarında bir fiyata aldım. Eğer güzel bir göz kremi kullananınız varsa özellikle cam ambalajda bana tavsiyeleriniz olursa çok da memnun olurum. Gelelim yüz güneş kremine. Ben cruelty free olduğu için Cosmed'in güneş kremini aldım ilk etapta. Çünkü bunların bir sürü testleri falan yapılması gerekiyor ve doğal ürünlere çok açık söyleyeyim emin olamadım. Yani çünkü güneş kremi birazcık farklı bir konu. Zaten çok böyle iyi markaların güneş kremleri bile hani elli faktörler testlerde on beş yirmi faktör falan çıkabiliyormuş. Ama bundan zerre kadar memnun kalmadım. O yüzden bittikten sonra asla bir daha almam. Çünkü yüzümü bildiğiniz böyle Casper gibi yapıyor. Ve o yüzden üzerine sürekli bir fondöten kullanmak zorunda kalıyorum gün içerisinde. Onun için bir daha bunu almayacağım. E, dedikten sonra tabii ki bir de vücut güneş kremi var. Onun için de ben Yves Rocher'ınkini kullanıyorum. Bunu yeni almadım. Yves Rocher cruelty free bir marka falan da değil bu arada. Bizimki geçen seneden kalma ve hiç açılmamış. Gördüğünüz gibi koruma bandı falan da duruyor. Tabii ki hani gidip de bu cruelty free değil diye bunu atmayacağım. Bitirene kadar kullanacağım. Ama bittikten sonra farklı alternatifler arayışı içerisindeyim. O yüzden bana eğer özellikle böyle doğal ya da cruelty free olacak, e, güneş kremi vücut olur, yüz olur önerirseniz çok memnun olurum. Evet, aldıklarıma şöyle bir bakıyorum. Ha, çok önemli bir şeyden bahsedeceğim şimdi size. Ben şu anda Amway'in bu rolonunu kullanıyorum. Hem plastik ambalajda hem hayvanlar üzerinde deney yapılıyor. Hem de alüminyumlu olduğu için son derece zararlı ama benim bir türlü vazgeçemediğim bir ürün. Açıkçası rolonumu değiştirmek benim için bir challenge ve bununla ilgili birkaç tane deneme yaptım. Şimdi buna alternatif olarak Pelinka'nın şu ürününü aldım. Bu böyle stick formunda bir ürün. Yerel üretici tarafından üretiliyor. Cruelty free ve de e, böyle karton bir ambalajda. Fakat antiperspirant bir deodoranttan sonra böyle doğal bir ürüne geçmek benim için çok kolay olmadı. Birincisi yağ bazlı bir ürün olduğu için benim tişörtlerimde açıkçası lekelenmeler yaptı ve araştırdığım kadarıyla doğal ürünlerin hani tişörtlerde leke bırakmaması çok mümkün değilmiş. Az da olsa bir lekelenme bırakıyormuş. Ee, bir de hani diğeri kadar ter kokusunu engellemekte başarılı olduğunu düşünmüyorum ki gerçekten çok terleyen birisi de değilim ben bu arada. Bir de ben bergamot kokulusunu aldım. Çok yoğun, böyle aşırı yoğun bir koku. Hani ben yanımdaki, yakınımdaki insanın rolonumun kokusunu almasını istemem açıkçası. Ama ona rağmen keskin bir bergamot kokusu. Buna çok alışamadım. Habip de çok alışamadı buna. O yüzden bunu bir, bir hafta on gün kadar kullandıktan sonra bırakmak zorunda kaldım. Ama tabii ki araştırmalarım bitti mi? Bitmedi. Onun yerine gidip Sebamed'in şu ürününü aldım. Bu cam ambalajda bir ürün ve alüminyum içermiyor. Sebamed hayvan deneyleri konusunda gri bölgede kalıyor ama en azından cam ambalajda ve alüminyum içermiyor diye bunu aldım. Bu da böyle bir rolon. Ee, gayet büyük de bir ürün. Ama açıkçası ben bundan da çok memnun kalamadım. Bunun da ne kokusunu sevdim ne de ter kokusunu önleme özelliğini sevdim. O yüzden şu an bu ikisi de maalesef benim için sınıfta kaldılar. Eğer bildiğiniz doğal ve zararsız, aynı zamanda da plastik atıksız bir rolon varsa, bir deodorant varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Son olarak birkaç bir şey daha göstereyim. Şöyle bir çanta aldım. Bu çantayı niye aldım? İşte telefonlarımızı falan koymak için. Bir de tabii ki Kitabımı koymak için aldım. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Ayakkabı olarak bir spor ayakkabı. Dediğim gibi yanıma bir de terlik alacağım. Başka da hiçbir şey almayı düşünmüyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu aralar birazcık yoğunum ve gerçekten bu videoyu çok zor şartlar altında çektim. O yüzden yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.